Allah Celle Celaluhu Kur'an'ın kıymetini bilmeye bizleri muvaffak eylesin. Evet. Peki okuyamıyoruz ya, istiyor mu? Kur'an okuyamamanın sebeplerinden bir tanesi Ebu Davud Rahimullah diyor ki Kirz İbni El-Harifi Hazretlerinin yanına girdim diyor. Baktım ağlıyor. Dedim ki hayırdır, niye ağlıyorsun? Dedi ki dün Kur'an'dan olan hizbimi okuyamadım. Hizip her 5 sayfaya bir hizip deniyor. 20 sayfaya da bir cüz deniyor. Yani her cüzde 4 hizip olmuş oluyor. 5 sayfada bir hiziptir. 20 sayfa bir cüz olduğuna göre <coughs> yani 20 sayfa bir cüz, 5 tane hizipten oluşmuş oluyor. Yani virdi varmış Kur'an'dan, belli bir virdi var okuduğu. Dedi ki dünkü virdimi okuyamadım ve ben zannederim ki bu benim işlediğim bir günahtan dolayıdır, ona ağlıyor. Her gün Kur'an okuyor, o günkü virdini kim bilir ne sebepten okuyamadı yani, değil mi? Belki hasta mı oldu? Yani mühim bir işi vardı ki terk etti. Ya bizim hizbimiz var mı Kur'an'dan? Virdimiz var mı Kur'an'dan? Her gün belli bir şey okuyor muyuz? Yoksa işten fırsat olursa boş zamanlarımı Kur'an okuyarak değerlendiriyorum. Ya Kur'an boş zaman kitabı mı? En dolu zamanında Kur'an okuyacaksın. Kur'an'a hususi vakit ayıracaksın. Boş kalınca Kur'an okumak değil. Kur'an'ın hususi vakitleri olacak. E biz okumuyoruz, ağlıyoruz mu? Değil mi? Belki Kur'an okumayı bilmiyoruz, yine ağlamıyoruz yani. Derdimiz bile değil ya. Allah ile de kabul eder. Namaz kılıyor, ne okuduğu belli değil. Ama böyle bir derdi yok. Allah bize o derdi versin ya. Bize Kur'an derdi versin Allah Celle Celaluhu.